Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmediğimiz oyunu oynuyoruz. İşte Baba Piro da geldi. Ne yapıyorsun Baba Piro? Ha? Gel gel oğlum, ne oldu lan? Arkadaşlar arkadaşım yeni araba aldım. Mükemmel bir araba. Dur kankam göstereyim arabayı. Abi benim karakter de müthiş. <laughs> Benim karakteri de sevmediyseniz. Abi bunun bu arada bir dakika dur bir. Bakın. Lan bir dur bir dur abicim bir dur. Bunun garajını aç, bunun bagajını açınca böyle şey karşılaşıyoruz. Hani tövbe tövbe. Kapat bunu şimdi. Kapat bunu, kapat ha, kapat şunu ha. Bu bir de şey yani bayağı güzel bir araba. Cidden benim de arabam bu. Bak bin dokuz yüz yedi model. Araba bin dokuz yüz yedi model. Yani niye bin dokuz yüz yedi anlamışsınızdır. Neyse o zaman hadi gidelim. Neredesin? Kanka şey ışınlan. Harita turuna ışınlan. Bekliyorum. Evet, harita turu. Bugün arkadaşlar kankam diyor ki bu arabayla bir milyon dokuz yüz bin K kasacakmışım. Hani e, im, evet. Kanka benim bin dokuz yüz, benim bin dokuz yüz yedi model, bin dokuz yüz yedi. Evet oğlum bin dokuz yüz yedi. Cybertruck'a bastım bu arada var ya. Cybertruck'a bir basmışım, görmen lazım. Sen ne arabası dandik araba Bugatti geçiyor diyorsun. Her viraja gidiyor. Evet. Oy. Tamam aga. Kumlu yerdeyim kanka ben. Bu kumlu yerde bu arada şey almak çok zor oğlum. Ama bak burada zor aslında da kenara geçince kolay oluyor. Bu arada ben Cybertruck'ı nasıl geçtim lan? Cybertruck'ın tam dört nitrosu, dört nitrosu vardı. Benim iki, benim de dört nitro varmış lan. Bak bu iki, bir de iki. Ben, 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 ben. yirmi sekiz bin K, oy. Kanka ben bir yüz K yapayım, alayım bir araba lan.
Kanka yüz K
Aynen. Aynen bence de. Cybertruck ne zaman bitireceksin acaba? Cybertruck hadi bakalım. <laughs> Cybertruck nerede ki oğlum? Cybertruck. Aha, Cybertruck da gel. Yok lan. Aha. Oha oğlum. Bu arada beş kişi. Oğlum kanka ben direkt beşinci olurum zaten oğlum. Bu arabalara baksana. Kanka bu arada bir araba arkada kaldı. O araba bile kanka hani sen dedin ya bir tanesi bir viraja girip duruyor diye. Aynı o adam da. Ben dördüncü oldum oğlum direkt. Benim de oğlum benim de önümde tam bir kırmızı araba var. Arkamda da siyah bir araba var. Aha kanka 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 var ya biri e, bir, biri bir yere girdi tamam mı? Önüne geçtim onun. Şimdi gidiyorum. Kanka aynen oğlum e, bir yere girdi böyle e, kumsala girdi galiba bilmiyorum. Ben şu an üçüncüyüm kanka. Üçüncüyüm şu an ben. Sen? Ben şu an üçüncüyüm kanka. Niye? Nasıl üçüncü oldum? Ben de şu an şaşkınım. C'den de iyiymiş bu arada. Benim kollar hariç iyiymiş ama. Bu arada arkadaşlar bu karakter, bu karakter tamamen troll amaçlı. Yani yok böyle bir karakter zaten. Dünyada böyle bir karakter yok. Bu tam tamamen troll amaçlı. Bu sefer seksen yedi oldu. Kanka üçüncü oldum. Diğerleri hala geliyor bak. Hala yirmi üç bin almışım be aga be. Baksana yüz saniye oldu oğlum. Aha. yüz k oldu. Kanka ben araba bayisine gidiyorum. Para yeni araba alacağım. Tamam beni beklesene oğlum. Direkt nereye giriyorsun ki? İkimiz girsek daha iyi işte. Şu an yüz otuz k var, bakalım ne alacağım. Bakıyorum. Kanka yüz, yüz yirmi dokuz K'lık iki bin sekiz model bir araba buldum. Alıyorum. Satın al dedik. Aldım. Tamam.
Şu an başlıyor musunuz oğlum? Başlamayın, ben geldim zaten. Dur. Aga be. Ben gelemedim ki. Ana. Yola seni görmedim ben. Arkadaşlar yeni arabam nasıl? Bir de yeni araba. Bakalım içine bakalım, hani motoruna bakalım. Hazır yok. Bu ne garip araba lan. Açılışa bak amına. Kapat şunu lan. Bu neymiş? Bunu iki tane çanta gibi bir şey var. Tamam kapat. Araba da garip. Bir, bir her şeyini açalım bakalım ne oluyormuş. Oğlum bu kapı Lamborghini mi ki? Lamborghini gibi açılıyor oğlum bu. Garip bir şey. O, bir dakika. Diyalog derken gel kanka. Motorcu motorcu. Kanka hayır, motorcu var. Bir tane motorcu var. Şu an üçüncü benim abi. Üçüncü şu an benim abi. Motorcuyu geçemedim. Motorcu gidiyor. Viraj alamaz değil mi o? Abi çok hızlı gidiyor. Kanka vallahi ben alamadım galiba. <laughs> Aga yok, motorcu gidiyor bu arada. Motorcu net gitti bu. Aha. Geldim. Tamam kanka dur dur. Bir dakika hadi. Bir kaymışım. Kanka yok, motorcu gidiyor vallahi yok. Hiç yani çok bayağı hızlı gidiyor motorcu. Aha sen seni gördüm şu an, seni gördüm aga. Ben de üçüncü oldum. Hadi bakalım. Bir saniye ileri mi? Aga be.
Valla yirmi üç K oldu benim şimdi. Ee, kanka yarış başlıyor ama ne yapacağız? Tamam açıyorum hadi motoru. Al bak. Kanka turboya basmıyor. Şimdi bastı. Şimdi bastı. Gördüm abi. Aynen motor turbo yavaş yavaş dönüyor oğlum. Ben yandan gidiyorum bu arada. Hiç şey yapmadan. Buradan direkt alırım bu arada. Hop. Direkt aldım bence. Tamam aldım. Hadi bakalım. Tamam. Burayı almam imkansız galiba. Aldım bu arada ama kayarak aldım. Şu an ben abi çok düzgün sürüyorum ama motorcu gidiyor galiba. <clears throat> Motorcu yine gidiyor. Motorcu yine gidiyor valla. Yok lan. Kanka ikinci olmuşum oğlum ben. Arkamda mısın? Hadi oğlum. Motorcu gözükmüyor şu an. Motorcu gözükmüyor. Hadi lan. Kanka bu arada bir şey diyeyim mi? Motorcuya ne olduğunu çok merak ediyorum. seksen iki saniye. yirmi sekiz K para geldi. Oy. Aynen. Ben bir up, ben bir update basayım. Ben bir update basayım. Ben bir update basayım arabaya. Motoru mu yükselteyim? Tamam. Girdim araba <laughs> bayisine. Araba bayisine girip çıktım oğlum. Motoru yükseltiyorum. Kanka motor şu an sadece altmış bin alabiliyorum ya. Başka alamıyorum. Ne alayım? Motor alayım mı yoksa başka bir şey mi alayım? Ne alayım? Tamam. Ne? Tamam. O zaman altmış binlik aldım motoru. Hayır.
Bakıyorum. Kanka süpersin. Aga sen benim drift'e bak bak şimdi. Şu an sen videoyu izlersin, drift'i görürsün zaten. Ay kanka drift neydi oğlum? Valla bir drift gelir mi? Gelir oğlum gelir. Süper attım bu arada. Arkadaşlar o zaman bu videoda driftle beraber bitiriyoruz. O zaman görüşürüz.